Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırk abone olduk. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Çok yoruldum lan. Neyse, bugün kırk aboneye özel soru cevap yapacağız. Bu arada gacha gacha YouTuber fan. Sizlerden de devamdaki soruları bekliyorum. İlk sorumuz Melisa gündemden gelmiş. Tek soru olduğu için kendi sorularımı ekleyeceğim kendime. Bu da size kıyak. E, öldüğünde bu kanal ne yapacağım? Cevabım ben ölünce bu kanal kalırsa. Benim cevabım bu. Ben ölünce bu kanal kalırsa. Büyük ihtimalle kalmayacak. Evet. Yani böyle. Şimdi diğer soru cevabımızda arkadaşlar kendime soracaklarımdan. Ee, Ninjago videosu gelecek mi meraklarınızdan? Evet, Lego Ninjago videosunu en yakın zamanda paylaşmayı düşünüyorum. Canlı olarak. Videolar biraz aksadı, farkındayım. Düzeltmeye çalışacağım. Ee, bu arada bakın arkadaşlar, son soruya geçiyorum. Son soruya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Son sorumuz ise bilgisayarım ne? Windows on. Windows yedi normalde ama Windows on yazılım. Bu da böyle. Neyse, bu soru cevap üç. Görüşürüz. Bay bay. Soru cevap başlasın.